Bildiğin soruların cevabını bilen niye sorar ki? Demek ki kafasının içinde bir sürü soru. Cevabını merak ettiği. Nasılsın? Neler hissediyorsun? Bana karşı olan duygularınla özdeşleştin mi? Yüzleştin mi? Yorgun musun? Yoksa sadece benim gibi üzgün müsün? Elemi besteleyen sorular bir bıçak kadar kesici. Saçma sapan sorular sorup cevabını arayan bir felsefeci. Varoluş. Üzerinden bir bakıma hakikat problemi. Yüklediği anlam buydu. Bir de sevgi dili. Nasıl sorusuna aklına okyanuslara açılmak isteyen, hani küçük bir akvaryumda dönüp duran balık gibi. Çaresiz, yalnız, kırılgan, kırık, bir de üzgün. Nasılsın sorusuna cevap bile verecek. Düzgün cevabı olmayan deli. Üzgün fakat mutlu görünmeye çalışan palyaço gibi. Sağa sola sahte serpen gülücükler atıyordu ki, iç dünyasını sorgulayan duyguların, düşüncelerin pimini. Geçmişteki yaptığı hatalara bağlı yaşam pili. Belki de artık bu limana unuttu geçmişini. Halatlarını koparıp ayrılma zamanı. Eksik kaldı yapması gereken bildik işleri. Umudunun kesilen sesini konuşmadan beraber yürüyor her ikisi. Ruhu bilir ayrılması gitmesi gerektiğini. Bedeni teşekkür eder. Söyleyerek geldiği için, uzatarak el sıkışmak için elini. Duymak gerekir, gitme deyişini. Elini tuttu ama öyle uzun süre bırakmadı ki. Her ikisi için heyecan verici. Hasret gözden kaybolana kadar geçen süreydi. Vedalaşmak güzel bir günün ardından ya da bir daha görüşmemek üzere. Gidişiyle bomboş kalan yüreği. Arkasından kala kaldı dalgın hayalini kendi kendine. Ben o kadar değiştim ki. Ben bile tanıyamıyorum kendimi. Gerçekten dünyanın güzelliği havası uçup gidivermişti. Yahut da yer yarılmıştı, yerin içine girmiş. Hep bazı şeyleri ertelemiş. Şimdi ise bir anda zaman elinden uçup gitmiş. Gözyaşlarını sildi.